İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar, hepinizin benim kanaldan çok iyi tanıdığı Influx ve Larok. İki tane 15 yaşındaki radyantımız 5 tane plata karşı oynayacaklar. Bu iki radyantımız daha önceden goldlara ve silverlara karşı oynamışlardı. Bütün challenge'ları kazanmışlardı. Biz de platları karşılarına koyduk. Bakalım neler gelecek. Bu arada abi bir challenge'da sen oyna, kardeşim bir challenge'da sen oyna çok fazla söylüyorsunuz. Ben de şöyle bir hedef koydum. 30.000 aboneyi gerçekleştirdiğimizde bir challenge'da ben oynayacağım. Hatta 30.000 aboneye yaklaştığımız zaman sizlere sorarım hangi challenge'ı benden görmek istiyorsunuz diye. O challenge'da ben olurum. O yüzden videoya geçmeden önce bir aboneni alırsam çok sevinirim. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet dostlar, biliyorsunuz 15 yaşında 2 Radiant serimiz var ve her zaman videomuza katılan Influx, Kaan ve Rek Larok yine buradalar. Ben onlara kanal ortakları <laughs> diyorum. Artık böyle bir espri çıktı. Çünkü sağ olsunlar her videoya beni kırmıyorlar. Abi tabii ki geliriz diyorlar. Geliyorlar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. 5 plata karşı kapışıyorlar bugün. Larok Omen almayı tercih etti. Omen tercihi bana biraz şaşırtıcı geldi. Ben Entry oynar ya da Sky oynar diye tahmin ediyordum. Hatta şöyle bir info verdi. Abi ben operatör oynayacağım dedi. Bakalım operatör alacak mı? Kaan yine Reyna'sından şaşmamış. Mid'e doğru pikliyor. Zanks ilk infoyu aldı. Marketi kapatıyorlar. Bayağı bir tryhardlar. Zanks birazcık hasar aldı. Heal'lanacak diye tahmin ediyorum. Sky tarafından. Larok burada düşürdü Zanks'ı. İlk entry Larok'tan gelmiş oldu. Mid'de bir kişi daha var. Farkında değiller ama Omen orada piklemeye çekindi. Şu an one by one pikliyorlar. He, şeyden smoke içinden çıkacak. Ama Larok smoke içine ayık. Üçüncü killini de aldı. İlk elden belasını mı atacak? Demin TDM'de 40 bırakıp gelmiş. Öyle de bir info aldım. Aa, smoke içinde. O bir flash geldi. İkisi de kör.
Bir düşman kaldı.
Kaan'ı vuramadı. The Aim X'e. Hilesi bozuldu herhalde falan. <laughs> MySpenya smoke içinde.
Tertemiz.
Beklediler ve vurdular.
Zavallı.
Larok anti atamadı belasını. 4-1 skorlar ve 1-0 platlar geride.
Gördünüz. Kusurlu. Vasat.
Pistol roundunu platlar kaybetti arkadaşlar. Bu arada sürekli şu hareketi yapıyorum. Tikli gibi yanlış anlaşılmasın. Sandalyemin yağı mı artık eksilmiş, bir şey olmuş. Aşağıya düşüyor. Ben de sürekli böyle yukarı kalkıyorum. İkisinden de Vandal yarım kalkan tercihi geldi. Kaan'ın infosu alındı. Larok'u bilmiyorlar. Larok sinsi sinsi B'ye spike'lı gidiyor. Kaan bir açılma bekleyecektir diye tahmin ediyorum. Ama açılma gelmeyecek. The Aimx'e göstermemeyi tercih ettiler. Çok kontrollü oynuyorlar. Üzerlerine pushlasın diye bekliyorlar. Platlar gerçekten çözmüş bu oyunu. Hiç açılmıyorlar baksana. Bayağı kontak oynuyor krallar.
Larok oradan bir TP atmak istemiyor. Aslında atsa site boş ama tabi garibim haberi yok. Trap'ten o gördü onu. Bir trap'i de kırdı. Şu anda Breach'le hızlı bir şekilde rotate geliyor. Bir trap daha var. Hayır. 16 cana kadar düştü. Larok'un canı bir hayli azaldı. İşler çok zorlaşıyor. Kaan. Çok iş düşüyor Kaan'a. Lan Cypher diplerinden geçiyor. Gördü Cypher'ı. Güzel trap'i kırdı. Kaan canını aldı. Larok side'ın içine TP atmaya karar verdi. Kaan orada DMX'e indirdi.
Son 30 saniye.
Larok 16 canla bir kill çıkarmayı başarmış. DMX'nin canı bayağı bir az. Kaan DMX'yi almayı başardı.
Şimdi
Larok hala 16 canda. Backside'de birinin olduğunu infosu biliniyor.
bir düşman kaldı.
Ve main'den gelmiş Jett. Bu sefer 4 kill alan Kaan, Larok da 1 kill.
Tertemiz.
İkisi de 5-0-1 oynuyor. İkinci round'u harika bir şekilde alıyorlar ve Larok 16 canla ölmemeyi başardı arkadaşlar. Ya bu iki çocuk çok iyi oynuyor ya. Arkadaşlar gerçekten Larok'la Kaan'ı böyle bir e-spor takımında beraber oynarken görmek hakikaten çok isterdim ya.
Orada.
Yani çocuklar çok uğraşıyor, çok emek veriyor, çok da iyi oynuyorlar. Kaç sezondur Radiant'lar, yaşları çok genç. Hakikaten hani böyle hafif hafif e-spora da ilgi duymaya başladım.
Zafer hayat.
Ben e-sporda sadece Combat izlerdim eskiden. Bu aralar maçları falan bayağı bir takip ediyorum. Evet, Larok ultiyle bir info aldı. Onu göremedim. Kimi gördü, kimi? Ha, info almamış. Fake ulti atmış. Alsaydı boşaltmak için kral. Omen'la karşılaşacak. Aa, timing yedi. Nice. Omen'ı gördü ve direkt nice bir flick geldi. Heaven.
Ne görecekler?
Heaven. Omen'ın nick'i. The AMX'e, The AMX'e yarısını gösteriyor. Oğlum niye yarını gösteriyorsun The AMX'e? Herkes bir bir peek diyor oğlum, beraber peekleyin lan. Arkadan gelen bir Jett var. Lurk gelmiş. Dört tarafı düşmanlarla çevrili.
Ayakta kalan son oyuncu.
My Penya. Larok'u indirmeyi başaran isim.
Cypher gömüldü.
Kaan tek başına kaldı.
Ultim hazır.
Jett'in infosunu aldı. DJ Bakkal. DJ Bakkal da cross tutuyor.
Gözlerini kapatın.
Flash ile buradan çıkacak ama Zanks acımadı. Siz platları ne zannediyorsunuz dedi. DJ Bakkal orada hiç kendini belli etmeyerek bence çok güzel yaptı. Bilerek mi yaptı yoksa baitledi mi bilmiyorum ama bilerek yaptıysa helal olsun. Influx bir tribe girdi. Nerede değil nerede bilemedi. Evet arkadaşlar, işler kızışmaya başladı. Bu arada oyun normal oyun ekonomisinde arkadaşlar. Radiantlar kaybederse de ekonomi, mesela bu turu kaybederlerse pistole düşecekler.
Keyifli avlar Omen.
Karşıda judge'lar çekilmiş, şerifler alınmış, pistoller alınmış. Bir bu round'dan sonra platlara gidelim bakalım neler yapıyorlarmış, merak ettim, bir dinleyelim. Bir de peek atacaklar. Beraber bir double peek geldi. Aim fight'ı. Larok birazcık hasar aldı. Kendini fullleyemiyor. Keşke. Oy Larok. 30 cana kadar düştü. Birini daha indirmeyi başardı. DMX'yi Influx zıplarken gördü.
Ne görecekler?
Maymun Kral Vandalı takmış Influx. Burada bir trap var. Trap hızlıca fark edildi. Markette olduklarını biliyor artık Platin takımı. Smoke içi bir hasar arayışı, HS arayışı içerisinde Influx. Aa, pikliyordu lan oradan. Vururdu aslında. Fark etmedi mi acaba flash'ını? B'ye doğru hafiften yol almaya başladılar. Burada da bir Cypher trap'i vardır. Evet, Cypher trap'ini fark etti ama Influx yakalandı, Cypher trap'ini hızlıca kırdı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Judge'la beraber Larok'a bir mermiler. Buradan
Son 30 saniye.
başarabilecek mi? Yakında. Aa! Fark etmedi, backside'dadır diye düşündü. Eline koluna sağlık plat takımının. Unlucky diyoruz Kaan'a, Influx'a. Bakalım plat takımı neler yapıyormuş.
Bak midden sürekli oynuyorlar.
A'dan düşürmeye çalışıyorlar.
Ben gene kapıyı kapatacağım.
Zamanı oynuyorlar genelde. B yok şu an. İkisi de orada mı?
İkisi de 40.
Mid dönerler ha. TP attı bir yere.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Çok iyi. O da oradaydı galiba. Bekle, beraber oynayalım.
Spike yerinde. Yerleştirildi.
Helalsin.
Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Biraz da gideyim Radyantları dinleyeyim.
Eyvallah abi.
Dostlar, bir tur da sizi dinlemeye geldim.
Gel abi, muhteşem bir communication'ımız var.
Bir tur onları dinledim. Çok gergin oynuyorlar.
Ne yapalım Kaan? Gel gel ya, mid'e çıkak.
Muhteşem taktik.
<laughs> Ben diğer tarafa gidiyorum. Top mid'e smoke atayım mı? İki oynuyorlar.
Atma ya bence.
Tamam, dene bakalım.
Market bro.
Trap yok mu bu sefer böyle markette?
Ne yapıyor oğlum?
Nice.
Market sağda biri.
Tamam bekle. B'ye açılır ha, dikkat et.
Sola geçti.
B top mid var. Nice.
Hı, sanmıyorum.
Bir şey olmaz.
Ben deneyeceğim onu ya, vurdum büyük ihtimalle duvardan.
Biliyordum ya. Cypher'da B oyuncusu değil mi?
2 lan 2 2 2.
Tamam. Kanka ben buradan gidiyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
65.
Ya ben niye bire bire bırakıyorum yine ya?
<laughs>
Heyecan yapıyorum. <laughs>
Kral ne heyecanı ya.
bakalım.
Hadi.
Yok abi, ne heyecan. Dalga geçiyorum.
Cross'a bak.
Arkamdan gelmesin lütfen. Ente.
Nice oğlum sana.
Eyvallah eyvallah abi.
O çözmediğine nasıl o kadar emin oldun ya? Çözüyor olsaydı.
İşte çözüyor olsaydı randa verirdik abi.
<laughs> Doğru. <laughs> Elinize kolunuza sağlık.
<laughs>
Arkadaşlar yani hep aynı şey oluyor. Bak mesela düşük kiloyla yüksek kilo arasındaki konuşma farkını görüyor musunuz? Arkandan gelir dikkat et, sağın bende, solun bende, market var, trap yok. Mesela platları izlediğimizde adam mesela Jet ikisine de 40 vurdum. Tamam da neredeler?
Gözlerini kapatalım.
Larok içeri bir TP attı. Cypher'ı gördü. İkisini de vurdu. Helal olsun. 2-3'e kadar geldi. Jet'te. Aa, Jet'te bıçaklar var. Zanks bıçakları açtı. Ve kapıyı bıçaklıyor. Kapıyı bıçaklıyor derken bıçaklarıyla değil, yanlış anlaşılma olmasın.
Bir düşman kaldı.
Heaven oradan sağını solunu kontrol etmeden çıkıyor.
Ter.
Influx bitirici hamleyi yapıyor Zanks'a. Ve 4-3 Radiantlar öne geçti arkadaşlar. Bu sefer B'ye gitmek istiyorlar. Bir flash geldi. Aa, ulti atıyor. Çocuğun her round ultisi geliyor. Backside'e bir ulti geldi. Farkında burada Omen. Taradı. Solu da geldi. İnanılmaz, solunda duydu hemen orada. Kaan traplerle uğraşıyor. Kaan burada Mr. Mystic Penya'yı buldu. Mr. değil oğlum. Mystic Penya. Niye Mr. diyorsun?
Spike yerinde.
İko. 2'ye 2'ye kadar geldi durum. Arkadan şüpheleniyorlar ok. Aa, silahın ucu gözüktü. Sky'ın silahın ucu gözüktü. Bir olduğunu biliyorlar orada. Bir de herhalde market diye düşünüyorlar ama tamam, Jet'in de artık infosu geldi.
Bir düşman kaldı.
Kaan pikledi ve vurdu. The Aim X'e mükemmel aim'iyle kazanabilecek mi diyecektim ki Influx acımadı The Aim X'e ve durum 5-3'e geldi.
Tertemiz.
The Aim X'e şey miydi ya? Neydi? Bir tane e-sporcu vardı. CS'de hile yapmıştı falan filan. O muydu? The Aim X'e mi? The bilmem ne Windows X'e mi ne, öyle bir şeyle yapmaya çalışmıştı hileyi. Hatırlıyor musunuz onu? Bir CS turnuvasında, bilmeyenler için söyleyeyim. Bir tane CS e-sporcu hile yapıyor ve Windows X'e ya da Aim X'e olması lazım. Böyle bir klasörün içine <laughs> atıyor ve yakalanıyor. Çok saçma.
Ne görecekler?
Aa, Mystic Penya sızmaya çalıştı. Mystic Penya'dan haberleri olmayacak. Ama Influx oradan ses verip bak Larok, aa şansa bak. Influx fake attı ve Larok A-side'ı ele geçirdi.
Zanks'ı indirmeyi başardılar. Şu an A-side boş infoları geldi ve Influx A-side'a geliyor. Güzel bir flash geldi Larok'tan. Sky ultisine doğru. Şu anda side'a retake atmak isteyecekler. Ne ultileri var? Sadece birim ultileri var. Breach ultisi olsa ne güzel strike ata. Aa. Bence platinler operatör çekmeli ya. Burada Larok ikinci kill'i de alıyor.
Bir düşman kaldı.
Dördüncü kill'i de alıyor. Diyor ki ace sal. Ace sal. Diyor mu acaba bilmiyorum. Small içini taradı. 4 mermi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mystic Penya. Judge ile beraber girdi içeri ve Laro indirmeyi başardı.
Ne görecekler ki?
Mystic Penya'dan inanılmaz bir ES. Helal olsun. 4'e 5'e kadar geldi. Kazandıran roundu al, yani 6-4 olacakken ikisini de almayı başardı. 6 kill'i var. Larok'tan operatör tercihi geldi. Influx.
Ayakta kalan son oyuncu.
DJ Bakkal Larok'a direkt bir tane ES koymuş.
Spike bende.
Influx tek başına kaldı. DJ Bakkal bakalım ne yapacak? Nice. Birinci killini aldı.
Izdıraba gerek yok.
Eline operatör aldı. DJ Bakkal'ı burada vurmak istiyor. Kaçırdı vuruşu. DJ Bakkal bir daha pikliyor. Vandal'ı geri aldı. Arma arkası Zanks tarafından vuruluyor ve operatör platların eline geçti. Bakalım. Larok'tan agresif bir flash geldi. Influx hiç umursamadı bu flash'ı.
Gözlerini kapatalım.
Cypher trapleri yine burada. Yakında bu kolay kırılacak bir trap atmış. Bu sefer trap'i değiştirmek istedi. Breach ultisi var DJ Bakkal'da. Side'e girdiler. Influx ilk kill aldı. Burada DJ Bakkal tarafından düşürülüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
A-side'da A Sky. Sky Elbow'da. Ama Sky'da AMX'e hileyi kapatmış. Şaka arkadaşlar. Ya bu arada hileyi kapatmış falan diyorum. Breach ultisi gelecek mi? Ve Zanks'tan inanılmaz bir operatör vuruşuyla Laro'a 6-5'e getirdi platlar durumu. Savunmada bakalım nasıl olacak. Savunma daha mı rahat olacak, daha mı zor olacak? Agresif alıp pikleyerler diye düşünüyorum. Ama platlar iki radyantı bayağı zorladı. Evet, 6-5 beraberlik istiyor Radiant takımı. Bir kapı sesi geldi. Mid'de olduklarını şüpheleniyorlar. Mantıklı bir şüphelenme. Omen'dan garip bir ulti geldi arkadaşlar. Plato'mun B side ulti attı. Mystic Penya'yı bulurlarsa Influx Heaven'a
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
aim fight kaybetti. İnanılmaz. Larok tek başına ilkini vurdu. İkinciyi arıyor ama arkasından açıldığını düşünüyor.
Üzerine pushlayacaklar mı? Spike almak zorunda. 3 vursa ultisi gelir. Gördü orada DJ Bakkal'ın kafasını ama. Her yerinden gelebilir. Bir ulti geldi. Larok. Larok'un üzerine DJ Bakkal'dan bir ulti geldi ve durum 7-5. Ultiyi atarlar hacı.
Taraf değiştiriliyor.
Atarlar. Acımazlar. Evet, işin en merak ettiğim şeyi genelde böyle düşük elo yüksek elo fightlarında arkadaşlar saldırıyı önde kapatması gerekiyor yüksek elo arkadaşların. Çünkü adamları daha dağınık yakalayabiliyorlar. Şimdi savunmada 5 kişi üzerlerine gelecekler ve yalnızca 2 kişiler. Ne olacak çok merak ediyorum. Larok 2 smoke almış, flash almamış. Bence flash worth ya. Smoke daha mı kıymetli 2v5'te? Flash daha kıymetli gibi. Evet, kamera direkt kırıldı. Insta. Influx A side'ın oralarda, B side'ın oralarda takılıyordu. Larok ilk kill'i çok güzel şekilde alıyor. Pistolde. Pistol tamamen aim'e dayalı olduğu için pistolde alırlar mı acaba? Larok'un üzerine doğru koşuyorlar. Birden fake mi vermeye karar verdiler? Cypher'ın pozisyonunu bilmiyorlar. Cypher mid'e bir cage atmış. Şüpheleniyor Influx. Larok DJ Bakkal'ı da indirmeyi başaran isim.
Spike A'da düştü.
3'e 2'ye kadar geldi durum. Abi aim, yani aim açısından çok üstün oldukları için piklemeye korkuyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Şu an sanırım Influx'un da infosunu aldılar. Platin takımı, o yüzden B'ye dönmek istiyorlar diye anladım. Niye B'ye dönmek istediklerini çözemedim. Influx'un infosunu almış olmaları lazım. Aldılar mı almadılar mı bilmiyorum. Evet, B'ye doğru yavaştan döndüler. Ama Radiant takımı bu duruma ayık. Markete bir smoke geldi Platin takımından.
Son 30 saniye.
Evet, side'ın içine koşuyorlar. Kaan birini hızlıca indirdi.
Bir düşman kaldı.
Larok diğerini alıyor.
Spike B'de düştü.
Ve marketten şüpheleniyor Influx. Timing'e bak. Timing'e bak. Birbirlerini görmediler. Side'ın içine girdi.
Tertemiz.
Yan yana geçtiler oğlum. <laughs> Çok iyi olay. Çok iyi olay. Evet, B geldiklerinin infosunu duydular.
Orada.
Cypher yarım kalkan, iki yarım kalkan seçeneği var. Bir ghost seçeneği var. Enteresan bir tercih. Larok lurk atmayı tercih ediyor. Influx taramaya ve Spike kurulurken bir kill almaya çalıştı.
Spike yerleştirildi.
Spike kuruldu. Şimdi retake atmaları lazım. Spotları tarıyorlar. Bildikleri bütün spotları oradan silahın ucu gözüktüğü gibi Larok acımadı. Bir main bir market infoları alındı. Larok tak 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 herkesi indiriyor.
Bir düşman kaldı.
Influx da Heaven indirdi ama Larok 4 killini aldı ve durum 7-7'ye geldi. Savunmayı daha bir rahat gibi aldılar ama şimdi silahlar alınacak. Şimdi işler değişir. 33 kill bu arada Larok'ta var.
Tertemiz.
Influx'ta 21 kill var arkadaşlar. 7-7'ye geldi durum. Evet, yine Kaan Influx B side'ı tutmayı tercih ediyor. Larok da yerden yüksek oynamaya devam ediyor A side'da. Evet, Influx'un üzerine doğru gelecekler. Bir kill çıkarıp kaçmayı başarabilir mi? Bir tane bura Heaven izin vermedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadı maalesef. Direkt TP geldi Larok'tan. 1v5 atmak zorunda. Birine one tap'i koydu. Flash'ını attı. Bir daha piklemek istiyor. Gördü Omen'ı ama Omen güzel bir TP ile kaçtı. Arkası market market. <gasps> Yine bir timing mi geliyordu? Jett'in dash'e bak. Yanlış bir dash geldi. A-side'a gittiklerinden şüpheleniyor. Direkt rotate'i koyuyor A-side'a. Çünkü kimse girmedi içeri. Çok mantıklı. Duydular mı Larok'un sesini? Duymadı Platin takımı.
Spike yerleştirildi.
Spike'ın kurulduğunu duydu. Nice. Bir flash pick gelecek. Flash'a çok ayıktı. İçeride çözmeye çalışacak. Yarılayacaktır diye tahmin ediyorum. Full çözüyor mu lan? Mr. Penya yanlışlıkla bir HS atıyor ve durum 8-7 arkadaşlar. Platinler öne geçiyor. Direkt bir agresif kamera varsa diye kırmak istedi. Nice flash. Dodge pardon. Oradan bir kurt mu gelecek? Evet, kurt geliyor. Kurdu kırmak istedi. Kör oldu. Kaçabiliyor mu? 20 can. Influx'un işi çok zor.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir kişiyi alıp kaçmak istedi ama Larok yine 1v5 kalıyor. Bakalım yapabilecek mi bu sefer? 2'ye 1'e kadar getirmişti ama bu sefer işi çok daha zor. Side'ın içinde bir sürü yerleşmiş adam var. Baksana şu pozisyonlara bak. Kimse de peeklemiyor. Shoulder peek'le info alıyorlar oğlum, mükemmel herifler ya. Save mi atmak istiyor? Aynen, herhalde save atacak. Exit frag çıkar mı diye. Oo, acımadı. JT sen nereye ateş ediyorsun dedi ama DJ Bakkal acımıyor. 9-7 platinler önde kazanıyor. Influx Stinger tercihi yapacak. Larok Şerif tercihi yapacak. Aa, Larok Judge aldı. Ama adamlar B'ye gidiyor. Judge oyunu. Oğlum 450 paran kaldı lan. Niye Judge oynuyorsun? Influx Stinger'ı Şerif'e döndü. Abi çok güzel Şerif. Anomali Şerif. Keşke bana da çıksa ya. Bir ES denemesi geldi Influx'tan ama tutmadı. Larok smoke'unu attı. Backside'a pushlayacaklar muhtemelen. Çok güzel şekilde döndü. Judge ile beraber.
Flash'ı var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Influx'u düşürmeyi başarmış Heaven.
Spike yerleştirildi.
Larok'un canı çok az. Birini indirdi. Bridge orada ama double pick'teler Mystic Penya ile beraber. Larok'u indiriyorlar. 10'a 7'ye geldi durum. Site mı değişseler ya da beraber bir site'da stack mı oynasalar ya? Daha mı iyi acaba? Evet, bu sefer Larok'un üzerine oynamayı tercih edecekler. Direkt kameraya bakıyor acaba var mı diye. <gasps> Duydu lan. Ses verdi biri. Nice. Influx'tan Zanks'a güzel bir ES. Artık bu roundu kazanmaları lazım. İki Vandallar. Lan kamera kırılmadı. Cypher'ı orada kör etmeyi başardı. Arkası alan Cypher. <gasps> Cypher nereye gittiğini anlamadı Influx'un. Ay Larok'un.
Şahin uçtu.
Larok'tan mermiler geliyor. Cypher City tarafını kontrol ediyor. Heaven Smoke'un içine cross koymuş. Influx tarafından indiriliyor. The AMAX'e. The AMAX'e buldu orada.
Bir düşman kaldı.
Larok'u, Influx'u. Bir anlık timing yakaladı ve ikisini de indirmeyi başaran isim. Guardian çekildi Larok tarafından. Kaan tarafından da bir Vandal geliyor. Her el half armor almak zorunda kalıyorlar. Dedim yani saldırı işi biraz daha zorluyor ya. Pistol round'unu alıyorlar. Pistol çünkü çok aim'e dayalı bir round. Bir de skill'leri hepsini tam çekemiyorlar ya. Pistol round'unu ve sonraki round'u alıyorlar ama savunmada işler çok zorlaşıyor. 5 kişi koşuyor üstüne çünkü. Biri vurmasa diğeri vuruyor. Adamlar da platin şey değil ki, eli kolu armor toplamıyor ki. Mid'den gelen bir tayfa var. Larok yine fake bir ulti attı. Bir flash geldi. Full kör. Flux full kör.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Ve Zanks da operatörle Larok'u indirmeyi başarıyor. 12-7'ye kadar geldi durum. 15 yaşında iki radyantımız ilk defa bir mücadele kaybedecek arkadaşlar. Bu çocuklar ne savaşlar kazandı. Kaybedecek mi acaba? Comeback atar mı? Atarlar. Ama iki Guardian'ları var. Yerden Vandal almak isteyeceklerdir diye tahmin ediyorum. Kaybederlerse beraber ilk lose'ları. Nice. Çok güzel bir ES Zanks'a. Zanks'a biraz sinirlenilmiş operatör alındığı için sanırım. Influx B side'ı tutmaya devam A side'ı tutmaya devam ediyor. Ve Larok artık herhalde emin olacaktır o kurt da geldikten sonra B olduğundan. Evet, artık kurt ve smoke infosuyla beraber B geldikleri belli gibi. Backside'da Larok'u görmediler. Güzel bir HS. Flash geldi. Bu Omen timing atıyor ama Omen'u duydu.
Spike yerleştirildi.
City'ye doğru bir teleport. Beraber oynamak istiyor sanırım.
Oğlum sürekli 2v5 atmak da zordur ha. Beraber double pick'teler.
Bir düşman kaldı.
İkisine de ES'ler geldi Larok'tan. 43. killinde belayı atabilecek mi? Comeback istiyor. Market tarafında olduğu bilindi Larok.
Ayakta kalan son oyuncu.
İndiremiyordu Mystic Penya'yı bir anda Influx.
Teşekkür ederim.
Larok yine 4 kill'de aldı. Bir belayı atamadı ya. Ya Influx 4 kill'de kalıyor Larok. Bir gelmedi o bela. 12-8. Vandallar geri çekildi. Zanks'tan yine bir operatör tercihi.
İzini buldum. Çekilin yolumdan.
Evet, kamerayı kırmayı başaran Larok. Oo, şeye bak, Zanks'a bak. Ay stunlı. Ama hiç geri adım atmadı. Flash'ı da yemedi. Teleport atacak mı? Kör oldu. Influx güzel, hemen yetişti yardımına. Spreylerle kurtarmaya çalışıyor arkadaşını. Nice! Operatöre çok güzel bir peek Larok'tan. Birini indirmeyi başardı. Smoke'un içinde sızan silahın ucu gözüktü.
Bir düşman kaldı.
Mystic Penya'nın ve Influx bu round diyor.
Tertemiz.
Acımıyor. Ben bu oyunu istiyorum diyor. 12-9. Kanka gel diyor. Market geliyorlar diyor. Askay kurdu, info almadı ama bir flash geldi. Larok OP tercihi. Burada sıkıntı yaratabilir. Influx'un yeri biliyor. Larok'un yeri bilinmiyor. Influx kill arıyor.
Spike yerleştirildi.
Breach'i gördü. Operatörü artık biliyorlar. Bir stun geldi. Çok güzel şekilde dönmeyi başardı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zanks tarafından Influx indirdi. Larok'un operatörle yapması imkansız gibi artık. Ve durum 12-9.
Tertemiz.
DJ Bakkal tarafından bıçaklanarak ölüyor Larok.
Saldıranlar kazandı.
13-9. Bu çocuklar ilk defa maç kaybetti. Çok üzücü ya. Larok 45 kill 573 çatışma skoru. Influx 22 kill 383 çatışma skoruyla arkadaşlar 13-9. Yaptıkları şey gerçekten çok zor. 2v5 inanın zaten kanala herkes geldikçe bundan bahsediyor. Düşük rank olduğu için alırmışsın gibi geliyor ama hakikaten yapılan şey büyük çaba, büyük odak gerektiriyor ve platinler de artık az çok skill atmayı bilen arkadaşlar. Map de Lotus'tu, zorlayıcı bir map'ti açık konuşmak gerekirse. Vallahi güzel oldu. İkisinin de eline koluna sağlık. Platin arkadaşlarımızın da eline koluna sağlık. Bu videoyu izlediyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.